Sayın Başkanlarımızı ve Suat Bey'i ziyaret ettik. Tabii Türkiye'de e, son günlerdeki gelişmeler hepimize e, kaygı veriyor. E, bugün Silivri'de zaten e, evvel eski e, Türkiye'deki hukuksuzlukların, e, siyasi e, tutuklulukların e, simgesi haline gelmiş bir cezaevi. Bu e, e, FETÖ'nün e, etkili olduğu dönemlerde onların kumpaslarıyla e, gözaltına alınan, tutuklanan e, siyasilerin mekanıydı Silivri. Şimdi ne yazık ki bu dönemde de aynı e, tabloyu yaşıyoruz. Bir dejavu yaşıyoruz. E, özellikle yargı süreçlerine e, siyasetin müdahalesi, endişesi toplumda e, her geçen gün e, artarak devam ediyor. E, bu da Türkiye'nin demokrasisine çok büyük e, etkiler yapıyor, sorunlar yaratıyor ve zayıflatıyor. Biz de e, görevdeki e, belediye başkanları olarak, siyasiler olarak elbette ki yargının bağımsız ve tarafsız olduğu, hukukun üstünlüğünün olduğu bir ülkede, e, demokrasinin kurum ve kurallarıyla işlediği bir ülkede e, görev yapmak isteriz. Ama günümüzde bunu söylemek mümkün değil. İşte e, Ahmet Özer, e, Rıza Akpolat iki belediye başkanının e, gözaltına alınmaları, alınma şekli, günlerce gözaltında tutulup e, büyük e, güçlükler altında e, ifadelerini vermeleri ve e, dosyalarında gerçekten e, tutuklamalarını gerektirecek e, kesin e, delillerin olduğu, suçların olmadığı içi boş dosyalarla bugün cezaevinde tutuluyorlar. Bu insanlar bu ülkede daha bir yılı doldurmamış bir süre önce e, halkın iradesiyle, milletin iradesiyle belediye başkanı seçilmiş iki arkadaşımız, ama bugün yargı eliyle ve maalesef yargıya siyasetin e, müdahale ettiği bir süreçte e, şu anda cezaevindeler. Elbette ki bütün arzumuz, isteğimiz e, Türkiye'nin demokratikleşmesi. Türkiye'de yargının e, bağımsız olması, tarafsız olması, hukukun üstünlüğünün egemen olması. E, bu mücadelemiz devam edecek. Mutlaka ülkemizi tam demokrasiye kavuşturacağız. E, buna canı yürekten inanıyoruz. Bu günler de aşılacak. E, ama e, tabii ki hepimizde bugünlerin derin yaraları olacak. Ama benim ülkem adına e, geleceğe dair endişelerim e, maalesef var ama umudumuzu diri tutmaya çalışıyoruz.